Şu ce- ne vardı cennette?
Çiçek.
Nasıl çiçek vardı? Ha?
Cennette çiçek olmaz.
Ne var olur?
Ateş, demir, büyük yılan.
Nerede?
Cennet.
Nerede? Hazal gel bakayım nerede? Gel sen de anlat. Nerede olur?
Nerede olur bilirsin mi? Ben bilirim. Nenem öğretti bana. Ya Allah dua okuyun. O sizi cehenneme almazsınız. Büyük yılana dönüştürmezsiniz.
Oo. Nasıl yapınca olmuyormuş o? Ne yapmanız lazımmış?
Allah'a dua okumalıyız.
Nasıl okuyacaksınız?
Yemin vermiyor. Annem bana onu öğretti. Bir dua da var. Deyip çeneni Allah kaçtır. Çene de diyor annesini, anneme. Allah kaçtır.
Hmm. Ee, kaç?
<laughs> Bir tane.
Hmm. Hazal sen bunları öğrendin mi?
Ha. Diyeyim sana. Allah nerededir? Her yerde.
Aferin. Peki cennette ne olduğunu anlattım sana annen.
Çiçek. Çiçek mi?
He, başka?
Cehennemde ateş, yılan, altta da var yılan, ateş, demir.
Oo, ne oluyor orada?
Orada yanar, sönler.
Neler?
Küfür diyenler oraya gidiyor.
Başka ne, ne yapanlar gidiyor?
Başka, ben televizyonda izlediydim, biri, biri öldürdüydü, biri öldürdüydüm.
He.
O da geçti kuyuya, o da eldi geçti kuyuya. Şimdi o da eldi gitti cehenneme şeye, neydi o? Cehenneme. Cehenneme. Orada da yandı, yandı, yandı. Oldu, elbisesi kapkara ateş.
Oo. Yılan var mıymış orada?
Yok, altta var, altta düştü, kuyudan kuyuya düştü. Ondan sonra kız değil, beni niye eldirdin? O da değil, beni niye eldirdin abi? <laughs>
Ne, ne cevap veriyor ona?
Ondan sonra demirler evinde böyle giyler.
Ha, tamam.
Öyle giyler.
Tamam hadi gidin şimdi yemeğinizi yiyin. Bedirhan.